Ya.
Oha, kilit sistemine bak kanka. Çok iyi ya.
Bu da çalışıyor.
Amına oğlu elektrik çek amına koyayım, bak fiş takılı değil. Fiş takılı değil. Bak basıyorum çalışıyor.
Zilde pil olduğu için olmasın. Tesla kalk büyüğün geldi.
Bravo.
Çok güzel.
Aa, FIFA'daki baraj.
Hakan Çalhanoğlu burada. Uğurcan Çakır. Çok mutluyuz.
Hoş geldin yavru kartal.
Ne yapıyorsun sen?
Hakan Çalhanoğlu.
Samet ne yapıyorsun sen?
Neden böyle şeyler yapıyorlar acaba?
Yazık lan. Ya kıyamam. Ah lan.
Dizilişe koptum. Bir de sıralanmışlar atmak için.
Ağda gül,
İstiklal Marşı okuyacağız abi, yanlış anladım. O sıralanış, o duruş, verdikleri güven.
Ne oluyor lan?
Sexy on the cover. She comes a bombastic, send it fantastic. She love me but she thinks I'm Mister Road.
Buyurun beyefendi kahveniz.
Oğlum iki kişi de tek adam ya. Vay aman.
He?
Oradaki iki kişi de tek adam ya.
Ha?
Oğlum bir üstteki Reels'ı çözdün değil mi?
Çözdüm kanka, evet.
Çok ilginç değil mi?
Ya alışılmış şeyler ya. Bu en son Yeteneksizsiniz Türkiye'de falan da vardı.
Ben mi çok acaba yaşlandım ya? Ama ben şaşırıyorum artık böyle.
Niye bu kadar şaşırdım ama?
Nasıl yaptı onu ya?
Nasıl oğlum ya?
bir liranız var mıydı? Ben size düz vereyim.
altı T L vereyim.
Yok, bana bir lira lazım. bir liranız var mı?
Yok.
Burak Bey bakar mısınız?
Ne olur?
Dur oğlum hesabı anlamadım bir saniye.
Beyefendi parası Buyurun beyefendi kahveniz.
Ne kadar yaptı?
seksen dört T L. bir liranız var mıydı? Ben size düz vereyim.
altı T L vereyim.
Nasıl hesaplar oğlum bunlar?
seksen dört T L'de bir lira alınca ne olacak amına?
<laughs> Hiçbir şey değişmiyor.
seksen beş olacak. beş lira verecek işte. Bozuk vermeyecek.
Salih öyle değil o.
Öyle değil oğlum, sen manyak mısın sen?
Ben, ben anlamadım.
Oğlum yok hayır, para üstü normalde
Bana bir lira lazım. Bir liranız var mı?
Yok.
seksen
Buna bakar mısınız?
seksen altı olursa oluyor.
ay on altı lira vermesi lazım. on altı lira vermesi lazım.
Beyefendi parası
dört lira vermesi.
Aynen.
Aman benim beyin yandı dur.
Bir dakika dur lan.
Hayır oğlum bak.
E gene benim dediğim işte.
Hayır abi bir saniye ya.
Ceren aç Paint'i.
seksen dört lira tamam mı? Bak dur.
Abicim hemen şuna hesap makinesi.
Bir dakika dur.
Abi evet.
seksen dört lira. on altı lira vermesi lazım. Karşına dört lira daha vermesi lazım ki düz yirmi lira versin.
Evet.
Bak şimdi hocam. iki yüz eksi ne kadardı şeyin ücreti?
seksen dört.
seksen dört lira.
seksen dört.
Abi eşittir yüz on altı lira.
yüz on altı.
Tamam mı? iki yüz verdi. seksen dört lira on altı. bir lira daha olursa on yedi lira oluyor amına koyayım.
Aynen.
üç lira nasıl şey yapsın?
Aynen.
bir lira değil. Ne kadar vermesi lazım?
altı lira niye vereyim dedi peki?
Hayır.
dokuz, dokuz lira vermesi gerekiyor.
Ne?
Kanka bundan da bun, bu hesapta da bir sıkıntı
Ne? Bir şey
Ananı sikim kafam yandı ya.
var ya.
diyebilir miyim?
Oğlum ne oluyor şu an ya?
Abla bir şey bir şey diyebilir miyim?
De.
yüz on altı ya. Mesela seksen dört. Adam seksen beş veriyor. iki yüz bir veriyor. Direkt alacağı para yüz on beş oluyor.
Hayır hayır.
iki yüz birden seksen dördü çıkarsana be abla.
Niye çıkartayım oğlum
Sen,
iki yüz birden
direkt?
sen, sen, sen bana şimdi
sekize on yedi kalır oğlum. yüz on yedi kalır.
Nasıl on yedi kalıyor?
yüz on yedi kalır oğlum. Manyak mısın? Kafayı mı yedin sen?
Bir dakika.
sen bana şimdi kaç lira vereceksin abi?
<laughs> Ben niye sana seksen beş vereyim abi?
Sen, sen bana ne kadar vereceksin? Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi?
Burası sözel bir milyon amına koyayım.
Evet yüz on yedi kalıyor. Nasıl oluyor?
Sen bana yirmi beş vermeyeceksin mi?
dört lira verecek. Aynen öyle, doğru ya.
Oğlum Salih bir şey diyeceğim sen.
dört lira vermesi gerekiyor.
Sen çalıştığın adamlardan böyle parayı böyle alıyorsan sen sıkıntısız ben. Diyordum ben <laughs> maddi sıkıntı çekiyorum diyorum. Ben, sebebi belli oldu.
Ay yoruldum ya. Oh. Çok iyiydi.
vermiyor da kahveci. Ne kadar hesap? seksen dört T L. Bozuk var mı?
Hala arkada hala hesap yapmıyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Dur dur ya. Dur şu videonun devamını bir izleyelim.
<laughs>
seksen dört T L. Bozuk var mı?
Ne kadar?
seksen dört.
Ay video çok iyi.
Hoş geldin kanka, aleykümselam. Kanka ayakkabıları al yalnız, çalınabilir.
Koşuşa bak, merdivene spawnlandı.
Hoş geldin kanka, aleykümselam. Kanka ayakkabıları al yalnız, çalınabilir.
İhtimali konuşurken gerçekten. Gelişe baksana bak şimdi. <laughs> Ananı sikeyim.
Fahiş fiyatlar söz konusu. A yüz bir'deyiz. Bakın Antalya'dan alınmış serikten otuz beş liraya kilosu sivri biberin. Peki normal satış fiyatı ne kadar?
Normal.
Bakın yüz elli üç lira. Yüzde
Ne yaşanıyor?
Aşkım burası yeni açıldı. Konsepti inanılmaz güzel. Böyle yemekler falan çok sempatik.
Bu adam ne yapıyor ya şu an? En son ne videoları çekiyordu? Ben de izlemiyorum.
Şey videosu var abla, dün attı.
Yarışma yapıyordu en son.
Bitti herhalde. De. En tehlikeli yerlere gitmiş işte. Yılan adasına falan gidiyor.
Hmm.
Dün öyle video attı.
İzleyelim. Yeni mi?
Evet dün attı. Atayım mı sen şeye?
Yo ben buradan bulurum ya, dur birazdan.
Evet. Evet tamam bakarız.
Videolar. Şu.
Aynen.
İzleyelim şey de on üç dakika diyor. Sonra biraz daha gezelim.
Oo, çok güzel bir fikir geldi aklıma.
Allah'ım utandırma.
Allah'ım utandırma.
Yerde zorbalama.
La girmeyin lan. Heh.
Ne he abi amına koyayım.
Ben harbi mal mıyım?
Cami girişi.
Cami girişler. Siktirin gidin amına koyayım. Aa, siz şundan dolayı babacım bir dakika.
Lan olacak gibi.
Allah'ım Ne olur rezil olmayayım yine.
Bir an inanıyordum amık. Selim Bey çıldırdı. Kapılar ters bir de amına koyayım. Yetmedi beyni. Üç kapılı hürmüz.
Aa!
Geliyor yine çarpılmış fikir. Kuş kafesi.
Kuş kafesi ya.
İşte bu yüzden her zaman rakibinizden daha akıllıca çalışmalısınız. Buradaki amaç şişeleri...
Ya tamam şu kazanıyor işte.
Bana Afganistan'da şeydeyiz ama nasıl korkuyoruz? Çünkü şimdi internetten izlediğimiz videolar dehşet verici. Bize sürekli şey dediler. Müslüman mısınız diye sorulduğunda hemen Fatiha'yı okuyun falan da hani inansınlar, anlasınlar. Çünkü Müslüman olmayanlara karşı bakış açıları çok iyi değil diye bizi uyardılar. Bu arada önümüzdekileri dövüyorlar. Hani orada sırada biz varız. Hani diğer insanlar dayak yiyen var, kaçmaya çalışan tutuyor, bir yere atıyor, sokuyor falan, ne yaptığını görmüyoruz. Adam bize dedi ki Müslüman mısınız? Benim bir elhamdülillah deyişim var abi. Adam dedi ki kardeşim hoş geldin. Bana...
Abi Salep iki yüz lira sakın. Çok dikkat et abi.
Eyvallah sağ olun.
Niye öyle dediler?
Sakın içmeyin diye.
Neyi?
Salepi.
Neden? Neden baba?
Çok pahalıymış o yüzden.
He.
Adam keyfi kaçtı oğlum.
Adam, adam diyor ki sorma artık oğlum. Lan sorma. Ablam merhabalar, Instagram'ı takip ediyorum. Denk geldi, story'den koştum geldim. İyi ki geldin kuzum, hoş geldin.
Hoş geldin.
Açıyorum. Video da Tamam. Baba azıcık şöyle. Telefon çalıyor mu? Ezanla karşılayalım.
Nazar çıkmasın diye kırılmadı. Ben bile on kere kırıldım.
Teslim olmaya geldim.
Niye? Katil misin?
Ben askerlik için kardeş.
E, anladık be oğlum, geyik yapıyoruz.
He.
Nereden gidiyorsun hemşerim?
Ağrı, Patnos.
E iyi geç hadi.
Benim çavuş olmam için ne yapmam lazım?
Lise mezunu musun?
Yok.
O zaman hızlı koşman lazım.
Hızlı koşmak?
Ha, hızlı koşsan yeter.
Ne kafa buluyorsun lan çocukla?
Sen de mi kafa bulayım lan? Çık.
Nerelisin sen?
Ağrı.
Neresi de?
Patnos.
Ben de Afyemişliyim ha.
Hadi canım.
Bir şey lazım olursa beni bul hemşerim.
Allah razı olsun toprağım.
İlk önce beş kilometre koşacağız. İbo, durdurun şu manyağı. Asker! Yavaşla asker! Aranızda insan olduğundan şüphelendiğim bazı arkadaşlarınız var. Onlarla ben bizzat ilgileneceğim.
Komutanım.
Gel Şehmus.
Beni ne zaman çavuş yapacaksınız?
Çavuş mu?
Ben ilk geldiğimde demişlerdi ki hızlı koşarsan seni çavuş yaparlar.
Allah.
Yani lise mezunu değilsen çavuş olamazsın oğlum. Hızlı koşan çavuş yapmazlar. Seni yemişler Şehmus. Sen çavuş olamazsın.
Emredersiniz komutanım.
Allah'ım.
Ne oluyor lan? Basınçtan
Bunlar şey yapıyor ya. G kuvveti var ya.
Geliyorlar.
Aynen.
Nasıl gidiyorlar lan? Abi direkt kapanıyor ya. Windows kapanma sesi.
Devam ettir abi.
Adamı
Ha, bunu mu?
Ha onu devam ettir.
World War Two pilot takes to the skies yet again.
Sondaki daha iyi.
He's ninety-six years young, so climbing into the cockpit of a World War Two plane can be a little bit of a challenge. It's been decades since Bob was in a plane like that, but during World War Two, he flew them all the time.
doksan altı yaşındaki ikinci Dünya Savaşı pilotu.
Evet. Adam da kıl kıpırdamıyor ya.
Yok artık ya.
Ya da suratı gençleşiyor G etkisinden dolayı.
Ha?
Bir ara G'den dolayı başka videosunda adamın suratı gençleşiyor anlık. Ters yer çekim etkisi kullanıyor.
Allah Allah.
Ha.
Helal olsun. Hızlı koşmak.
Buradan Bebe zombi girer mi la?
Şu evi görünce girmez amk.
Takipçilerimden birisi bana Discord üzerinden bu gördüğünüz hapishaneye attı ve buradan kaçmamın imkansız olduğunu söyledi. Kendimi bedrock bir kutunun içinde buldum ve etrafımda buradan kaçmamı sağlayacak hiçbir şey göremiyordum. F beşe basınca yukarıda gizlenmiş bir patlamış nakarat meyvesi ve yerin içinde bir sandık buldum. Zıplayarak sandığı açtım ve içinde bir ender incisi vardı. Bu ender incisini kutudan çıkmak için kullandım. Ardından yerdeki sandığı kırdım ve yukarıdaki nakarat meyvesini aldım. Odanın devamında kaçmam için tek blokluk bir boşluk vardı ama şu anda ulaşamayacağım kadar yüksekteydim. Odaya biraz daha bakınca duvarın içinde gizlenmiş bir huni buldum. Huni'nin içinde blaze çubuğu, piston ve tuzaklı sandık var.
Çok da imkansız değilmiş bu arada.
Ay aslanım benim be. Yiğitime bak. Yiğit.
Lan.
Zannediyorlar ki herkes on ikili Yiğit vuruyor. Aslında on ikili vuran burada.
Neyime bak. Amca bak.
Abi. Abi.
Dayı amca nereye gidiyor amca?
Abi.
Araba o tarafta.
Abi.
Şöyle.
Ananı
İşte ondan sonra e, marullarımız çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Marullar.
Evet, arkada sıra.
Bizim durumu idare etmeye çalışmış kafası.
Arkadaki marullar çok güzel.
Pandemide bir tek Türkiye'de yaşanan olay.
Oğlum korkmayın lan, doğalgazcıyız biz, polis değiliz.
Pandemide bir tek Türk
Kütletiyor.
Alles gut.
Köpek bile şaşırdı.
Kıyamam ya. İyi bir şey değil bence ya.
Yok kanki iyiymiş.
İyi bir şey
ya. Buraya.
Okay.
Nasıl oldu ya bu?
Oy.
Okay.
Ses çıkıyor lan.
Ey, ganz lieb.
Senin yapacağın şey.
Ey, ist gut. Ich
Ya yazık, onun nesi kütleyecek cidden. Ay, sese bak. Köpek ısırsa daha komik video bence de.
Abla senin bekçisi yapsak böyle.
Gut.
Isırır ki o ipne.
Willst du mich jetzt angreifen?
Yapar o.
Gut.
Gut.
Bak farkındaysan hep küçükler hırlıyor ediyor. Çoğunluğu. <laughs> Bak şimdi.
Hadi bakalım.
Tren mi geliyordu? Bunu hatırlıyorum.
Ya.
Bunu hatırlarsınız. Bak izle. Son salis.
Bu kimi yapıyor oğlum? Bu harbi beni mi yapıyor lan?
Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, s**tırmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu.
Şu an piyasadaki top üç yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen
E, benim de karı gibi uzun saçım var.
karga burunlu kız kaldı. Onları da bilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım.
Bu kimi yapıyor oğlum?
Uçuşlardayım of of of. Bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım. Of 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 of.
Ne diyorsun ya?
O ne le?
Sen yine mi kolay?
Anne ne olur şaka yapayım Memati abiye.
Ne şakası Selvi? Saçmalama.
Ya Memati abiye bizden başka kimse şaka yapabilir mi?
Hı, yapamaz, sen de yapma.
Sen kimsin?
Hayranınızım. Kim olacağım? Doktorunuzum. Lütfen soyunur musunuz?
Manyak manyak konuşma kızım. Çık dışarı.
Karşında kızın yok senin. Bir hekim var. Doğru konuş.
Bela mısın başıma? Hadi defol git.
Gitmezsem ne yaparsın?
Allah Allah. Bak kadın madın dinlemem, kemiklerini kırarım. Defol git odandan.
Halbuki ben size karşı derin duygular besliyordum.
Seni o derinlikte boğarım. Çık git odamdan.
Yıllardır size göreceğim günü bekliyordum.
Racon.
Beş yaşımdan beri hayranınızım.
Allah Allah. Yenge.
Bu deliye mani olamadım Memati.
Selvi?
Ne oldu ya?
Anne ne olur şaka yapayım Memati.
Ne yaşandı orada?
O Çakır'ın kızıydı.
Yenge, Selvi?
Büyümüş. Buna şaka yaptılar işte Memati yok. Bir şey yok.
Ha.
Yani filmde bir sahne.
Abi çok iyi ya.
Ee, oy.
Ага. Вов, да. Иди посоли, а то у меня руки заняты.
Bir de kaşığı fırlatıyor, efsane performans. Abla çok rahat ve profesyonel, takdir ettim.
Sahtekarlık bu ya.
Haksız çıkmamam gerekiyordur.
Ben niye amcaya üzüldüm şimdi?
Ne oluyor?
Ne yapıyor bu? Ev mi yapıyor?
Ne oluyor öyle?
Oğlum bir ara Minecraft
Girsek mi ne yapsak?
Hardcore.
Canım çekti ama bir sürü kesit çıkıyor karşıma.
Hardcore ama ha. İkinci şans yok.
Anasının gözüymüş.
Olur bu arada abi.
İlk gece de katliam yap yeriz ama. <laughs> Götümüzde creeper patlar, göt göte altı kişi ölürüz ama.
Kütüphane yaptı. Tık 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 tık. Ne güzel yaptı lan.
Oğlum şu elmas. Heh.
Aha. Teleportta koydu oraya.
Hazırlıklar da izliyor.
Ne güzel oldu kız.
Oraya nasıl girip çıkacaksın amına?
Öyle gir <laughs> bir girişim oldu.
Şarkıyı söyleyen daha Hintli.
Abi gerçekten.
Bu olay çok iyi ya.
Aynısı lan. Çok iyi ya.
Benzin mi?
Bu benziyor.
Aynen. Oha, aynısı lan.
Aa.
Çok iyi lan.
Bu potalar neden bu kadar sağlam biliyor musunuz? Çünkü bir adam yüzünden. Adı Shaquille O'Neal. iki metre yirmi santim yüz elli kilo. Ve N B A tarihindeki en korkunç pota kırıcı.
Eh.
Kariyeri boyunca tam on iki potayı paramparça etti ama asıl olay ilk yılında yaşandı. Daha çaylak sezondayken tüm potayı camıyla demiriyle beraber yere indirdi.
Adamın C V'ye bak.
O an N B A tarihinde bir ilk yaşandı. Yeni bir istatistik doğdu. Kırılan pota sayısı.
Maçlarda adam.
Ve N B A yöneticileri resmen panik yaptı. Ne yaptılar dersiniz? Potanın çemberini demir yerine fiberle değiştirdiler. Cam panoyu tamperli cam yaptılar. Potanın yere sabitlenmesini güçlendirdiler. Ama ne kadar önlem alırlarsa alsınlar bir gerçek var. Artık Shaq gibi potaları kıracak dev isimler yok. Peki sizce bugünün N B A'inde pota kırabilecek biri var mı? Yorum
Robert'ın ayaklarına bakın.
İzlemiyorum.
İşte bu asalet.
Sanayide tanıdığı olan kız.
Lan defol lan. Ne yapıyorsunuz lan? Yok kavga yok kardeşim. Bugün kavga yok.
Kardeşim.
Eee
Oğlum nasıl?
kavga.
Nasıl ya?
Baştana geldiler ya.
Oğlum bu sanayide tanıdığı olmasıyla bir alakası yok bence. Bu, bu sıkıntılı bir durum ya.
Abi, ee, ee, ee. Sakin olun.
Ne yapıyorsun sorusuna kime cevabını veren kamera titremedi bile anasını.
Kime cevabını
Robert'ın
Harbiden kamera titremedi bile ya.
Pozisyona bak be. Hadi be. Yaz bunu. Yaz be. Gol. Çok deli gol attı be.
Ne gol?
Adam attı.
Bizim bölüğün önünde bir tane böyle kamelya denilen ahşap bir yapıt var. Komutanlar orada oturuyor. Beni çağırdılar böyle böyle. böyle. Oturttu beni adam, işte sohbet ediyoruz. Bir tane de arkadan benim takipçi başka bir er. Oradan bana bakarak geliyor. Fermuar açık, eller cepte, hatta bir eli cepte, diğer eli ağzında sigara böyle.
Sallama gibi
Tüttüre tüttüre sallana sallana geliyor. Komutanın şapkası var burada. Aldı şapkayı attı şöyle. <laughs> Ne yapıyorsun Orkun abi, iyi misin ya yaptı, sigara içiyor, tamam mı? Komutanın beynine kan sıçradı, tamam. Ben böyle bir bağırış hayatım görmedim. Adam bak bir koy. Lan! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Sesle damage yedi bak. <laughs> Bak kalktı önce, tamam mı? Oh, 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 oh. Böyle böyle adam bağırdıkça bu damage yiyerek böyle kantine doğru otuz metre gitti oğlum adam.
Sonra ne oldu?
Çocuk bir daha konuşmadı abi. Çocuk üç gün kekeme falandı zaten hani.
Bir kişi eksik mi? Kim eksik? Mahmut yok komutanım.
Oh no.
Hey mate.
Artık korku oyununa geçelim mi chat ya?
It's alive!
Ne dedin o işe?
These turtles come up with the highest tides and it doesn't return to that tide for weeks. The next spring tide is not for a week away.
Şaka mı?
This guy will die out in the hot sun if he's there for another few days. I just need a rest.
Ay kıyamam. Çok tatlı lan bu.
We're almost there, mate. I'm sorry. We're so close.
Nasıl geldin sen oralara ya? Kaç kaç ayda gitti acaba oraya?
Gelgit'le beraber gitti.
Can you do it? Oh.
Geldik demem.
Yes! All the best!
O nasıl gidiyor öyle?
Ne?
We did it. Oh no.
Helal lan Yusuf'e.
Mahmut eve erken gelmişsin.
Erken gelmişsin. Otostop çektim diyor değil mi? İpneye bak. Geri koyacak değil mi oraya? Yavşak.
Ona ne öyle?
Bak bir de patisini alıyor. <laughs> Kanıt da bırakmadı, gördün mü?
Aç bakayım çantayı.
Oğlum bu kediler harbiden vergi vermemek için.
Kanka gerçekten ya. Bu kediler manyak ya. Sıkıntılı tipler ya.